Bu dolar kuruda, bu enflasyonda böyle bir video mu çekilir? Ulan dedirtecek bu video biraz ciddi olacak. Çünkü her kesimden insan izleyeceği için hepsine faydalı olmak lazım. Fiyatına göre orta segment olacak. O zaman video. İlk olarak bu laptop var. Bu laptop Asus tipi olarak ofis için uygun. Ofislerde tip olarak önemsenir. Çünkü iş yerinde gözükeceği için tipi iyidir. İnce, gayet iyi bir duran bir laptop. İçindeki işlemci ise i5 1135G7. Bu işlemci gayet hızlı bir işlemci. Fiyatının bir tık yüksek olmasının sebebi o. Fiyatına göre 10 numara bir ürün. Fark ettiyseniz son 14 günün en düşük fiyatı, bir de son 2 ürün kalmış. Videoyu yaptığım anda satılmış da olabilir bu arada. Bu işlemci tüm işlerinizi hızlı yapmanızda birkaç tane sekme açtığında %100 olmamasını sağlar. Birkaç tane sekme açtığınızda ya da arkada müzik de dinleyeyim falan dediğinizde işlemci direkt kendini full kullanıma ulaşmayacak bir işlemci. Laptoplarda işlemciyi hızlı stabil çalıştırmak için soğutucu kullanılması lazım. Çünkü bu işlemci her ne kadar da iyi olsa da, çekirdekleri de bol olsa da laptop kendini çok iyi soğutabilen cihaz değil. O yüzden hızı her laptopun bir süre kullanımdan sonra düşer. Ama bunun çekirdek sayısı genel kullanımda hızlı olmanızı sağlar. Size bir engel değildir. Bunun yanında 8 GB RAM var. Ofis için mükemmel. Dolmaz bile oyun oynamayacağınız için. Oyun bu arada LOL mol onları oynarsınız. Sıkıntı yok. CSGO falan için bakanlarınız varsa, sadece ofis için değil de bu bilgisayarda o tarz bakanlarınız da varsa o oyunları oynayacağım ben sadece, e-spor oyunlarını derseniz bilgisayar sizin için gayet yeterli. 256 GB SSD var. LOL, CSGO yükleseniz bile gayet yeterli olur. Bayağı geniş alanı var. Zaten ofis ve vesaire için kullanacaklar için gayet yeterli. Görüntü için ise Intel'in kendine yeni ürettiği ekran kartları var. Ofis bilgisayarları ve giriş seviyesi bilgisayarlar için. Full HD ekranda akıcı, işleriniz hızlı, dediğim bahsettiğim oyunlar segmentinde iyi olur. Kasmadan hızlı bir şekilde takılırsınız. Bu arada laptopların hepsi aşağıda yorumlara başa sabitli linkleri var. Oradan direkt girip alabilirsiniz. Alacaksanız eğer o linklerden alırsanız bana destek sağlamış olursunuz. Diğeri, fiyatları yavaş yavaş arttırıyorum. Bu bilgisayar Windows yüklü olmadan geliyor. Siz kendiniz kurmanız gerekiyor. Bunu bir baştan söyleyeyim, sonradan alınca niye içinde Windows yok falan demeyin. Bu da Asus'un bir laptopu. Gaming serisi. Ama içinde bunun bir tık RAM'i eksik ama fiyatına göre. Fiyatı bu olduğu için RAM'i düşük tutmuşlar. Bir yerden kısmışlar. Yapacak bir şey yok. i5 11400 H modeli. Güç tasarrufsuz, ham işlemci. Sağlam bir işlemci var içinde. Kasası işlemciye göre geniş. Havalandırması iyidir. Şurada gördüğünüz ızgaralar falan. Laptopu ne kadar soğuk tutarsan o kadar iyi performans alırsın. Masaüstü için de geçerli. İşlemciyi ne kadar soğuk tutarsan o kadar boost frekansını yukarıda tutar. Bunu bilin, ona göre ya temizliğini yaptırın ya soğutucuyla kullanın ya da serin bir yerde kullanın. Hızı fark edersiniz. 8 GB RAM var. Bu biraz kötü. Ama yapacak bir şey yok. 8 GB daha alıp siz ekleyebilirsiniz. Bunun 4 tane takma yeri vardır en az diye tahmin ediyorum. 512 GB SSD.
Gayet yeterli. Zaten oyunlarımız en üst oyunlar olmayacağı için Triple AA mesela ne olmaz? Red Dead Redemption 2. Yani onu açar ama full ayarlarda oynatamaz. Düşük ayarlarda 60, 50 ya da 40 o civarlarda oynatır. GTA 5'i sıkıntısız oynatır. Yüksek ayarlara bile çıkabilirsiniz. Çıktığı yılın ve oyunun motoruna göre değişiyor. Oynatabileceği, yapabileceği işler. Full HD ekran var 1080p. Diğer bilgisayarda da böyleydi. 8 GB RAM olması, işte RAM takarsanız kasma donma oyunlarda düşer. 16 yaparsanız 40 FPS'e rahat akıcı oynarsınız. Yeni çıkan oyunlar derken şey oyunlar değil. Bazı oyunlar basit oyunlar olur. Onları her türlü açar. Yüksek ayarlarda falan. Yüksek kalitede. Hepsini açar. Mesela bir tane örnek vereyim. Bazı oyunlar vardır. CSGO falan. DirectX 9 tarzında yapılmış basit oyunlar. Basit donanım isteyenler vardır. Bir de zor oyunlar vardır. Triple AA dediğimiz sağlam sistem isteyen. Mesela bu full düşük de hangi oyun bu? Rainbow Six Siege. Rainbow da sağlam oyundur. Düşük de 160'a kadar çıkıyor. DLSS kapalı bir de. Düşük ayarda bunu açan yükseltince de 60 FPS'e çıkar. Bu eski bir oyun ama sağlam bir oyun. Mesela God of War. God of War. Nasıl okunuyor? God of War. 1080p'de kaç FPS veriyormuş? Direkt böyle bir şey yapmışlar. 45'te oynatıyor. Hangi ayarlar bilmiyorum. İşte dediğim olay bu. En yüksekte olmadığını tahmin ediyorum. En yüksekte ise helal olsun ekran kartı. Direkt ekran kartını alın anasını satayım. Diğer PC Gigabyte'ın C5 modeli. Bu bilgisayar diğer bilgisayarın tamamen güncellenmiş versiyonu. Direkt öyle. Bir de çok tutan bir PC bu. Herkes bundan satın alıyor. Çünkü çok iyi bir bilgisayar. i5'in 12500H modeli. Daha deminki işlemcinin bir üst serisi. Onunla yapabildiğinizin iki katı demeyelim de %20'si artar. %20 daha fazla yaparsınız onunla yapabildiğinizin. 16 GB RAM tamamlanmış. Daha deminki istediğimizin üstü. 512 GB SSD gayet yeterli. RTX 3050 daha deminki ekran kartının bir üst modeli. Onunla yapabileceğinizin %30'unun fazlasını yaparsınız. Şimdi %30'unun fazlasını yaptığınız için daha fazla FPS alacaksınız. 144 Hz monitör koymuşlar. Çok iyi. LoL, CSGO, FPS oyunları, Valorant falan onlarda bu bilgisayar rahatlıkla 144 FPS'e çıkacağı için bu monitörü o ayarda kullanırsanız, 144 Hz alırsanız çok akıcı bir görüntü elde edersiniz. FPS oyunlarda daha iyi olursunuz. Bine bakalım. Kalın model. Oo, ızgaralı mızgaralı, kasma donma olmaz herhalde. Aynen. Bayağı bir soğutması da var. Sağlam bir bilgisayar. Soğutması gayet iyi. Efsane bir laptop. Herkesin neden tercih ettiği belli. Bunu neden tercih ettim? Asus'un TUF Gaming modeli. Bunda daha deminki işlemcimiz iyiydi zaten ikinci bilgisayardaki de iyiydi. O işlemciyle devam ediyoruz. Hızlı bir işlemciyle. Kasası sağlam. Kasa da aynı. Devam ediyoruz. İçini doldurmuşlar. 16 GB RAM, daha deminki 8 GB'ı doldurup 512 GB SSD Bir de üst model bir güçlü ekran kartı takmışlar. Şu bilgisayardaki ekran kartından %30, %40 daha fazla performans sağlar. Bir kötü tarafı var. Galiba bunda 144 Hz ekran yok. Tüm özelliklerini görelim. Olması gerekiyor bunda. Çünkü bu ekran kartına o yakışır. Yazmıyor. İşletim sistemi yok içinde bu arada. Kendiniz kuracaksınız. 6 çekirdek işlemci, 3.4 Hz işlemci frekansı müthiş. Hızlı ve bol işlem yapabilirsiniz. Ekran hertzini yazmamışlar. Büyük ihtimal koysalar yazarlardı. Öyle düşünüyorum. Bir tık o kötü ama diğer özellikleri mükemmel. Alınabilir. Onu da sorup ona göre alabilirsiniz. Son laptop HP'nin Victus modeli. Bunu neden tercih ettik? Ryzen 7 var. 5800H. 8 çekirdek 4.4 GHz. Bu bilgisayarı ne kadar iyi soğutursanız o kadar hızlı çalışır. Tasarımı mükemmel durmuyor mu? Sanki içinde bu donanımlar yok. Dediğim gibi ne kadar çok soğutursanız o kadar performans alırsınız. 16 çekirdek diyebiliriz bak bu bilgisayara. Gerçek 8 çekirdek, 8 tane de artı yapay çekirdeği var. Daha deminki ekran kartı var. Şu ekran kartı 3050 Ti. Bir önceki laptopta da vardı. Hem güçlü işlemci hem güçlü ekran kartı mükemmel. 16 GB RAM yeterli. Her oyunda kafi. Fazlasına gerek yok. 512 GB SSD gayet iyi. 144 Hz monitör. Daha deminki olsa dediğimiz olay. İçinde işletim sistemi yok. Kendiniz kuracaksınız. Şu fiyat aralığında ben bunu bu yüzden en son ekledim. Bu fiyat aralığında çok fazla özellik alıyorsunuz. 144 Hz ekran alıyorsunuz. Bunda yok olduğundan emin değilim bu arada. Onu söyleyeyim. İşlemciniz daha güçleniyor fiyata göre. Daha ne olsun? Önerdiğim laptoplar bunlardı. Daha sonradan tekrar bir önerim videosu yaparız. Bunları beğenip beğenmemenize bağlı. Sonraki videolardan haberdar olmak için aşağıdan abone olup bildirimleri açın. Like atın, yorum atın. Destek sağlamış olursunuz. Dediğim gibi laptopları alacaksanız aşağıdaki linklerden alırsanız bana destek sağlamış olursunuz. Sorularınız varsa yorumlardan sorun, cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.